Bu arada bir görüntü getireceğiz ekranlarınıza. Amerika'da George Floyd cinayeti dünyayı sarsmıştı, Avrupa'yı sarsmıştı. İşte o polis şiddetine bir yenisi daha eklendi ve yine siyahi bir Amerikalı polis tarafından bakın nasıl vuruldu. Evet, Amerika Birleşik Devletleri'ni sarsan siyahi George Floyd'un polis cinayetine kurban gitmesinin ardından benzer bir olay daha yaşandı. Polis şiddetinin bu seferki adresi Wisconsin eyaleti. Görüntülerde siyahi bir adam polisle tartışmasının ardından aracına yöneliyor. Polise ise peşinden giderek onu durdurmak istiyor polisler. Siyahi adam tam aracına bindiği sırada polis sırtından vurdu. Peş peşe açılan ateş sonucu siyahi adam ağır yaralandı. İşte o görüntüleri tekrar izleyelim. Çevredekilerin çığlıkları var ama polis hiçbirine aldırış etmiyor. Polisin ateş etme gerekçesi ise arabada silah olduğu yönünde. Polis şiddetine tepki için kentte protesto gösterileri başladı.
Wow.
Tekrar hatırlatalım, görüntüler Amerika Birleşik Devletleri'nde yine kayda geçti ve siyahilere hedef alan polis şiddetine bir yenisi eklendi ve yine bir siyahi vatandaş polisler tarafından işte bu şekilde vurularak öldürüldü.
Wow.